Adana Milletvekili Sayın Müzeyyen Şevkin. Buyurun Sayın Şevkin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yine bir torba yasa klasiğiyle karşı karşıyayız. Burada meclisin dikkatine yirmi yedinci dönemde yetmiş iki torba kanunu görüştüğümüzü ve kırk iki normal kanunu görüştüğümüzü hem meclisin hem de kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Evet, görüştüğümüz ikinci madde, işverenlere iş yerinde yemek verilmeyen durumlarda çalışılan günlere ait bir günlük yemek bedelinin ilgili yıl için belirlenen tutarı, yani bu yıl için elli bir lirayı aşmaması ve ödemenin yemek yerine hizmet sağlayan mükelleflere yapılması şartıyla istisna kapsamında öngörülmektedir. Değerli milletvekilleri, söz konusu düzenleme K D V açısından bir takım sorunları içerebileceği gibi bu uygulamanın maaş içerisinde bir unsura dönüşebileceği aşikardır. Maaşı arttırıyor gibi görünse de temel hedef burada aslında işçinin iyi beslenmesi olmalıdır. Ayrıca teklifte yine yurt dışında inşaat, onarım, montaj işleriyle teknik hizmetlerde çalışmak üzere yurt dışına götürülen çalışanlara yurt dışından karşılanarak yapılan ücret ödemeleri gelir vergisinden muaf oluyor yine. Bu istisnanın da sektör farkı gözetmeksizin tüm iş kollarında eşit olarak uygulanmasını burada bir kez daha Yüce Meclis'in dikkatine sunmak ve dile getirmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, az önce de ifade ettiğim gibi yirmi yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı dönemince alınmayan birçok karar keşke bu yirmi yıl süresince alınmış olsaydı. Siz saraya günlük on milyon lira harcayıp ve gelecek için on sekiz milyonu öngörürken uçaklarınızdan, marka çantalarınızdan, koruma ordunuzdan vazgeçmezken, sarayın ışıklarını kısıp tasarrufa gitmeyi aklınızdan dahi geçirmezken vatandaşa duşta dört dakika kalmasını, saçını havluyla kurutmasını önerdiniz. Porsiyonları küçültün dediniz. Kışın fırın kapağını açık bırakın ki ortam ısınsın gibi absürt öneriler sundunuz. Değerli milletvekilleri, alışverişe karnınız tok çıkın dediniz. Çocuklarınızı bir beraber götürmeyin. Ya Allah'tan korkun. Zaten çocuklarını götüremiyor, bir şey ister diye insanlar çocuklarını alışverişte yanında götüremiyorlar. Vatandaşın midesine kuru ekmek dahi giremiyor diyen bir milletvekilimize ne yazık ki A K P'li bir vekil olsun en azından kuru ekmek buluyorlarsa karınları tok dedi ve bu hafızalardan silinmedi arkadaşlar.
Tabii iktidarın pembe boyacısı TÜİK de ne yaptı? Enflasyonu yüzde seksen üç nokta kırk beş gösterdi. Allah aşkına siz inanıyor musunuz arkadaşlar? Çarşıya pazara çıktığınızda gerçekten enflasyonu yüzde seksen üç nokta kırk beş olarak mı görüyorsunuz? Peki o zaman soru şu. Soru şu arkadaşlar. Elektriğe niçin yüzde yüz seksen altı zam yaptınız? Doğalgaza niçin yüzde yüz altmış dört zam yaptınız? Bazı yerlerde yüzde iki yüze varan doğalgazda zam oranları görüyoruz. Ülkemizde sözüm ona K Y K borçlarını, K Y K'nın faizini sildiniz ama çocuklarımız geçen yıl banklarda yatıp yurt bulamazken New York'un en büyük, en önemli finans merkezinde Manhattan'da Türkiye adında bir yer yaptınız, yurt binasına tam bir buçuk milyar lira ödediniz arkadaşlar. Yine F otuz beş projesi için bir nokta yirmi beş milyar dolar harcadınız. S dört yüzler için iki buçuk milyar harcadınız. Hiçbirinin akıbeti belli değil. Şimdi buralara ödenen paralarla bu bankalarda yatan, banklarda yatan ve yurt bulamayan bu çocuklara hem burs hem yurt olanağı sağlayamaz mıydınız? Çiftçinin borcunu silemez miydiniz? Buradan soruyoruz. Kur korumalı mevduat yoksul vatandaşa ne gibi bir fayda getirdi arkadaşlar? Geçen yıl başında yedi lira olan dolar on sekiz liraya çıktı. Yine yedi lira olan mazot yirmi sekiz liralara çıktı. Kur korumalı mevduatın vatandaşa ne gibi bir faydası oldu? Allah'tan korkun diyoruz. Değerli milletvekilleri, evet, intibak yasasını neden çıkarmadınız? E Y T'lileri her seçim meydanında kandırırken bugüne kadar yasayı neden çıkarmadınız? Taşeronda binlerce işçiyi neden sözleşmelileri, piktesleri, atanamayan öğretmenleri, mühendisleri, esnafı, çiftçiyi niçin rahata kavuşturmadınız? Özgürlüklere neden müsaade etmiyorsunuz? Farklı hiçbir sese neden te-, hiç tahammülünüz yok? Ama hiç merak etmeyin.